Arkadaşlar e, bir zamanlar biliyorsunuz Türkiye'de şeyler çok meşhurdu. Korku evleri çok meşhurdu. Korku evlerine gidiyordu yani herkes, insanlar. E tabi biliyor musun sen korku evlerini? Heh. Bizim arkadaşlarımızdan birisi var. Diyor ki acayip bir korku evi buldum, müthiş bir korku evi buldum, şöyle güzel, böyle güzel, mutlaka gidelim diyor. Dedik lan bir korku evi ne kadar güzel olabilir? Yani birisi kalkıyor ya elektrik şoku yapıyor ya bir tane şapka giymiş o şekilde koşuyor, o şekilde korkutuyorlar. Dedi ki burası normal bir yer değilmiş dedi. İyi dedik gidelim. Şimdi Ankara'dayız. Şeye, bize bir konum attılar. Dediler ki Başkent Üniversitesi'nin orada arkadaşlar aşağısında bir benzinlik var, Opet. Dediler ki oraya gelin. <laughs> Şimdi dedik ki lan niye Opet'e gidiyoruz? Yani adam adresi atsın, adrese gidelim. Bizim arkadaş dedi ki burası çok farklı bir yermiş diyor. Yani bizi buradan alacaklar herhalde diyor. Gidiyoruz, bekliyoruz benzinlikte. Onu dedik ki bak hani bir yanlışlık <laughs> olmasın, biz niye gitmiyoruz adamların mekanına? Gidelim işte normal oturalım, ona göre hareket edelim. Burası da normalden biraz daha pahalıydı gençler. Sallıyorum her taraf mesela atıyorum elli liraysa burası seksen lira doksan liraydı. Biz dedik ki pazarlık ederiz, biraz indiririz falan diye uğraşıyoruz. Sonra bekliyoruz. Dedi ki hani lan gitmiyor muyuz, nereye gideceğiz? Bize bir tane yer söyledi. Dediler ki öbür grupla karşılaşmanızı istemiyoruz dedi. O çıksın sonra sizi alacağız dediler. İyi dedik. Sonra konum geldi. Başkent Üniversitesi'ni biraz daha geçtik. Yerleşim yeri bitti artık. Yani her taraf böyle şeylere döndü. Tarlalara falan döndü. Bir de gece vakti yani her yer karanlık. Saat ondan sonra on mu on bir mi öyle bir saatte gidiyoruz işte. Her yer karanlık. Sonra bir şöyle üst geçit geldi. Üst geçitten geldik, döndük. Navigasyon gösterdi. Geldik yani yere. Yani sağ tarafa bakıyoruz. Sağ taraf mezbahane. Mezbaha yani, yani hayvan kesilen yer. Dedik oğlum dedik yani burada korku evi tabelası falan yok dedik. Yani doğru mu geldik buraya acaba dedik. Bizim dedik lan doğru geldik herhalde derken telefonu çaldı çocuğun. Telefonda dediler ki arabayı karşıya bırakın, park edin gelin dediler. <laughs> Dedik ki hiçbir şey yok. Işık da yok, hiç kimse yok. İndik şimdi ıssız bir yer. Hiçbir şey yok ve tabelada mezba yazıyor gerçekten. Yani hayvan pazarı, hayvan alanı satılır, kesimhane bilmem ne falan. <laughs> Yani dedi ki bak yanlış sakat bir yere geldik herhalde. Girmeyelim dedik. İlk başta konuş girelim mi girmeyelim mi falan. Birisi ya buraya kadar geldik dedi ya girelim falan dedi. İçeriye adımımızı attık. Yerde bir tane fener. <laughs> Şimdi diyoruz ki bir çıksın bir konuşalım. Bir pazarlık falan düşüneceğiz normalde. Fener duruyor orada. Feneri aldık. Ondan sonra <laughs> dedik ki yani kimse yok mu diye bağırıyoruz. Kimse yok mu biz geldik hani konuşalım falan. Fenerle bir ok vardı, ok işareti vardı. Oku takip ediyoruz böyle oktan. Mezbanın içerisine doğru sokuyor böyle yandan dar bir alan var, oraya doğru sokuyor. <laughs> Girelim mi dedik buraya. <laughs> Dedik kimse yok mu dedik. Hani konuşabileceğimiz kimse yok mu? Kimseden ses çıkmıyor. İçeriye girdik.
Yandan bir şey oldu. Samanlıklar vardı orada. Samanlar yolu kapattı geriye. Birisi bir şey vurdu oradan. Samanlar yolu kapattı. Geriye dönemiyoruz. <laughs> İçeride kaldık. İçeride kaldık. Geçemiyoruz şimdi. Ne yapalım ne yapalım derken tırmık gençler. Bildiğin sen tırmık var ya. Lap diye bizim arkadaşın yanından bir geçti. Yere doğru indi böyle. İçeriye doğru kaçtık. Dedik ki çıkın dedik ya biz dedik hani istemiyoruz dedik. <laughs> Geri çıkacağız dedik. İş iyice karışıyor. Biraz daha içeriye girdik orada. Cam yani yeni kesilmiş koyun kafaları kanları falan akıyor. <laughs> Lan biz nereye geldik <laughs> diyoruz. Bu, bu işin sonu kötü diyoruz. Nereye geldik? Dedi ki biz istemiyoruz çıkın kimse yok mu falan filan derken oradan kendimizi bir tünelden geçtik. Bomboş bir arazide bulduk. Bir de kışın kar var yerde, içerisi buz gibi soğuk, titriyoruz hepimiz. Yerde işaretler falan bulduk. Bizim arkadaşımız diyor ki işaretleri bulalım da herhalde oyun başladı diyor. Ya dedik ki kimseyle konuşmadık, nasıl oyun başlar? İşaretleri uğraşıyor. Bizimki dedi gel şu işaretleri toplayalım falan derken orada eski terk edilmiş bir tane şey var. Traktör var. Traktörün üstüne böyle kağıtları falan koyuyoruz. Oradan işaretleri falan keşfetmeye çalışırken bir ses geldi. Tıkır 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 dedi. Güm diye bir şey patladı. Torpil attı adamlar içimize. <laughs> Torpil. Lan gecenin bir köründesin. Manyak mısın? Torpil ne? Kalbim ağzıma geldi. Yemin o kadar korktum. Diyor biz bağırıyoruz diyoruz ki birisi çıksın diyoruz. Biz istemiyoruz diyoruz. Geri, geri çıkacağız diyoruz. Çıkılacak kaçılacak hiçbir yer yok. Kapalı bir tane hangarın içerisindeyiz. Şifreyi çözdük mözdük. Ondan sonra şifreyi bulduk falan diye biz bir ses ettik. Birisi bir şey der diye. Sonra bir anons geldi. Buldunuz mu diye. Dedik ki birisi konuştu. Kim konuştu? Dedi ki dizilin. Hepimiz böyle şey e, çil yavrusu gibi dizildik <laughs> bekliyoruz böyle. Şifreyi bulduk diyoruz. Dedi ki şifre ne? Şifre annenin katili benim. Şifre yazıldı böyle. Annenin katili benim. <laughs> Şimdi dedi ki annenin katili benim dedi. <laughs> Dedi ki uzun zaman sonra annemin katilini arıyordum. Ve en sonunda ayaklarınızla bana geldiniz dedi. <laughs> Dedi ki bu, bu iş şakadan çıkacak. Biz değiliz dedik. Çabuk dizilin oraya dedi. Hepimiz diziliyoruz. Korkuyoruz, <laughs> yapacak hiçbir şey yok. Her yer karanlık. Gidemiyoruz da içeride de kaldık. Telefonla çekmiyor. Hiçbir şey yok. Sonra dedi ki sağdan ikinci kişi dedi. Saydık sağdan bir, iki. Beni teğet geçti yanımdaki. <laughs> Dedim ki çık. Öyle çıktı. Arkadaş böyle satılır. Çocuğun kardeşi dedi ki beni çıkartmayın dedi. Sonra dedi ki yukarıdan bir düzenek indi. Kelepçe düzeni. En sonunda seni bekliyordum dedi. Arkadaşınızı kelepçeleyin. Daha sonra kapı açılacak ve çıkabileceksiniz siz dedi. <laughs> Dedi ki beni kelepçelemeyin. Bunu tutuyoruz. Oğlum seni kurtaracağız söz veriyorum. <laughs> Ne olur bundan olur. Sonra birilerini getiririz. Vallahi kurtarırız diyor. Diyor ki saçmalamayın diyor. Beni bırakmayın burada diyor. Dedi ki oğlum başka türlü olmaz. Kendi kardeşi abisini tutuyor. Diyor ki çabuk kelepçeleyin diyor abimi çıkalım buradan.
Çocuğu arkadaşlar oraya kelepçeledik. Çocuk birkaç santim yukarıya kaldırdılar. Bu bağırıyor, çığlık atıyor. Bırakmayın beni. Niye bırakıyorsunuz? Sizin gibi arkadaş olmazsın diyor. Sonra oradan kapı açıldı. Kapı açılınca biz hemen dedik çıkalım dedik. Oradan sonra çocuk içeride feryat figan bağırıyor. Korku içerisinde kapı açıldı. Peki kapı açıldıktan sonra biz ne yaptık? Arkadaşımızı orada bırakıp gider miyiz? Gideriz. Çok güzel gideriz hem de. Bir kaçtık gençler, <laughs> anlatamam size. Dedi ki oğlum dedik seni kurtaracağız, merak etme geleceğiz. Diyor ki bırakmayın beni kardeşler, ne olur geri dönün falan. Umurumuzda değil. <laughs> Dedik ki basalım gidelim. Çıktık gençler, dışarıda kar var. Karanlık, hava karanlık ki orada bir silüet var. Bu ne dedik, bir şöyle baktık. Aslana benziyor. Baya büyük bir şey. <laughs> Dedik ki aslan değildir herhalde dedik. Ayağa kalktı. Lan dedik. Hav dedi bir. Bildiğin kangal ama normal bir boyutta değil. Şöyle bir boyutta. Ondan sonra karanlıkların içerisinde bir tane adam. Üzerine şöyle kapşonlu bir şey gelmiş. Elinde de bildiğin böyle e, ne diyeyim değişik mızrak gibi bir şey var. Onunla böyle dolaşıyor. Elinde de iki tane köpek. Geldi geldi kaldırdı kafasına baktı. Elindekini bıraktı. Yakalayın dedi. Köpekler bir koştu üstümüze. Dedik ki biz istemiyoruz diye bağırıyoruz. Diyoruz ki biz oynamak istemiyoruz. Vereceğiz parasını neyse çıkın diye. Köpekler üstümüze geliyor gençler. Adam köpek bıraktı. Kangal geliyor üstümüze. Normal değil. Herkes bir tarafa kaçıyor, o bir tarafa kaçıyor falan derken orada bir bina var karşı tarafta. Dedim ki ben şuraya doğru depar atayım, hemen arkaya doğru geçerim. Arkaya doğru geçtim, bir tane adam çömelmişti. Kalktı şöyle bir silah tuttu bana. <laughs> Dedim ki dur dedim. <laughs> Dedim bak bu artık bozuldu dedim. Dur dedim. İstemiyoruz bir şey dedim. Bir sıktı gençler. Yani yüreğim ağzımda zaten. Dedim ki öldüm herhalde dedim. Üstüme bakıyorum vuruldum mu diye. Kuru sıkıymış ama ben ne bileyim senin kuru sıkı olduğunu. Herkes bir hengame ağrında bağırıyor imdat diye bağırıyoruz falan. Koştuk, orada bir bina var. Binanın içerisine girdik. Arkadaşlar da geldi. Bunlar dışarıda, kapıyı arkadan yapıyor. Adamlar vuruyor. Köpekler yandan geliyor. Dedim ki ne biçim bir sahne <laughs> diyorum. Allah biz niye geldik buraya diyorum. Ne olur diyorum. Biz istemiyoruz, çıkalım diyoruz. Orada duruyoruz. Ondan sonra orayı kapattık. Fener gibi bir şey var. Feneri tuttuk orada. Ondan sonra bir ses geldi. <laughs> Dedik ki şifre istemiyoruz biz artık, bırakın dedik. Dedi ki gitmek mi istiyorsunuz? Dedi ki evet. <laughs> Dedi ki önce arkadaşınızı kurtarın dedi. Dedim ki bize ne dedik? <laughs> Kalsın orada dedik. Aç dedik, bırak bizi dedik. Direkt sattık. Orada anladım ki gençler yani bu korku çok farklı şeyler <laughs> yaptırıyormuş gerçekten insana. Sonra hadi ben dedim neyse de kardeşi diyor ki abi alın onu diyor. <laughs> Önemli değil diyor. Babam zaten onu sevmiyor. <laughs> Kardeşi direkt sattı bunu. Diyor ki bırakın gitsin. Onu feda edelim abi bizim için sıkıntı diyor. Kendi öz kardeşi diyor bunu. Sonra dedi ki elinde fener ben dedi. Fener tutan kişi ve onun kardeşi dedi. Gidin arkadaşınızı kurtarın yoksa çıkamazsınız buradan dedi. <laughs> Dedik lan gitmesek mi? Dışarıda köpekler şunlar bunlar falan. Kapının içerisine baktık, kimse yok. Yavaş yavaş çıkıyoruz işte. Geri kapandı, bunlar da içeride kaldı. Karanlık odada kaldı. Onlar çok farklı dramlar yaşamış. Onu biraz sonra anlatacağım. Sonra dedi ki ne yapacağız? <laughs> Biz dua ediyoruz bizi kurtar ne olur diye. Çıkalım şu hengameden, kurtulalım diye. Oradan gidiyoruz, sağa sola bakıyoruz, her şeyin arasındayız. Korkarak titriyoruz. Deli gibi de soğuk var dışarıda. Tam bir yere geldik. Çalıların arasında adamın birisi çıktı. Baltayı bizimkine bir vurdu. Güm diye yere serildi gitti çocuk. Balta vurdu, balta. <laughs> Yani şaka değil bu. Tersiyle vurmuş da çocuk yerle bir oldu. Yere doğru yapıştı. İkimiz de depar attı, koştuk. Öbür tarafa gidiyor. Hangara geldik. Kapattık. Çocuk yukarıda <laughs> şeydi ya. Çocuk bayılmış. Orada baygın duruyor. <laughs> Çocuğu dedik ki uyandırın da çıkartalım. Dedi ki abime diyor ne yaptınız diyor. <laughs> O ne ki lan diyor sanki umurumda diyor. Abi diyor biz buradan nasıl çıkacağız diyor. Lan ne bileyim diyorum, sizin getirdiğiniz yer diyorum. Ondan sonra çocuğu falan sırtımıza aldık, kapattık. Çocuk baygındı gençler. Çocuk uyandı. Uyandığındaki ilk cümle ne oldu biliyor musunuz? Oğlum dedi üstüme bakın dedi. Oğlum üstüme bakın ne olur dedi. Ne oldu dedik. Dedi delirmiş miyim? Beni öldürdüler galiba dedi. Bak öldürdüğünü de bilmiyor. Diyor ki galiba <laughs> öldürmüşler diyor. Dedi ki ne yaşadın sen? Çocuğa neler yapmışlar <laughs> biliyor musunuz gençler? Biz hangardan çıktı. Bu tek kaldı. Bir tane diyor arkam dönük diyor, ses geldi diyor arkadan diyor. Diyor ki annemi ben çok seviyordum diyor. Annemi sen nasıl elimden alırsın diyor. <laughs> Çocuk diyor ki ben de abi diyor böyle bir şey yapmadım diyor. Diyor ki e sen itiraf ettin diyor. Sen öldürmedin mi anneni diyor. Abi diyor ben yapmadım diyor. Kayıt var elimde, sen yapmışsın diyor. Vallahi biz yapmadık diyor. Biz diyor korku evine geldik falan diyor. Diyor ki bakmaya çalışıyorum bakamıyorum diyor. Dönemiyorum diyor. Adam ne yapmış biliyor musunuz gençler? Yerden nacar almış. Elektrikli testere. Diyor ki karşımda elektrikli testere çalıştırdı diyor. Bir ses geliyor arkadan diyor, inanamam diyor. Karşıdan arka... Karşıma doğru geçti diyor, elektrik testereyle geliyor. Diyor ki abi dur ne olur diyor. Biz değiliz o diyor. Yapma diyor. Ne olur diyor. Bırak bizi diyor. Çocuk diyor ki yaklaştı yaklaştı. Şuraya geldi diyor. Ben kendimi geriye doğru çekiyorum diyor. Arkadan biri bunu tekmeyi bir basmış gençler. Nacar'la şöyle denk gelmiş ve bu direkt bayılmış orada. Gitmiş yani. Nacar bunu kesti sanmış, bayılmış. Dedi ki bunu mu yaptılar sadece? Yok diyor. Sonra ayılttılar diyor. <laughs> Bununla da bırakmamışlar. Çocuğu ayıltmışlar. Diyor ki karşımda diyor sigara içiyordu diyor. Bıraktı diyor sigarayı. En sonunda ayıldın diyor. Sen bu korkaklıkla nasıl öldürdün diyor annemi diyor. <laughs> Diyor ki abi ben yapmadım diyor. <laughs> Beni ne olur bırakın diyor. Salın beni kurtarın ben gideyim diyor. Sonra diyor manyak diyor. Gitti diyor karşıma getirdi bir bıçak aldı diyor. Bıçağı bilemeye başladı diyor. Diyor ki abi ne yapacaksın onunla, yapma ne alırsın diyor. Diyor ki seni diyor kör bıçakla da öldürmek isterdim ama diyor bununla öldüreceğim <laughs> diyor. Diyor ki abi ne olur yapma diyor. Bırak bizi diyor gidelim. <laughs> Çocuğun yanına gitmiş. Gençler çocuk diyor ki bıçağı diyor salladı sapladı laps dedi ses geldi diyor. Sonra ne oldu? Bayıldım <laughs> tekrar diyor. Bir daha bayılmış.
Dedi ki o bayılmasından sonra da biz bunu kurtardık işte. Sırtımızı aldık geri götürüyoruz. Diyor ki nereye diyor. Biz de bilmiyoruz ki diyor. Diğer tarafa. Diğer çocuk nerede? Öbür tarafta geldi. Öbür tarafa bir girdik. Çocuklar bize bir küfrediyor. Neredesiniz lan siz diyor. Neler yaşıyoruz biz burada <laughs> diyor. İçerisi zifiri karanlık. Bunlar da fener kalmadı. Fenerli olarak biz gittik zaten. Zifiri karanlıkta diyor ki bir yerde duruyoruz diyor. Bir yere oturduk böyle diyor. Hepimiz diyor yan yana duruyoruz diyor. Bizim arkadaşlardan birisinde şöyle bir ses, kıp diye bir ses gelmiş. Dedi ne oldu diye bir baktı, çocuk gidiyor diyor. Çocuk karanlıkta gençler birisi elini uzatmış. Laf sizi şuradan tuttuğu gibi kaçırmaya çalışmış. Bunlar ayaklardan tutuyor, öbür taraf oradan çıkıyor. Diyor ki lan nasıl bir ortama düştük diyor, çıkalım çıkalım diyor. Biz girerken tekrar adamlar geldi. Adamlar arkadan koşmaya geldi bu arada. Tekrar biz girdik içeri. Kapıyı kapatıyoruz da elini aradan sokuyor adam. Elinde de elektroşok cihazı var. Elektroşokla bizi vurmaya çalışıyor böyle. Yani adam psikopat normalde. <laughs> Nereye geldiğimizi de bilmiyoruz. Sonra oradan aldık. Üst kat vardı. Üst kata çıktık. Dedi ki ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Ortada bir masa var. Masanın çevresinde şifre gibi bir şeyler var. Dedik ki lan bulalım da şunu bitsin bu işkence dedik. Ondan sonra şifreyi bulmaya çalışıyorum. Puzzle gibi bir şey var. Onu getiriyorum. Bir tahta parçası var. Onu birleştiriyorum. Biri, bizim elemanların biri tahtayı çekiyor. La oğlum dursana diyorum, şifreyi buluyoruz. Tutuyor çekiyor. Lan ne yapıyorsun diye bir baktım. Bizim arkadaş değilmiş o. Farklı birisi. <laughs> Adam yanımızda. <laughs> Baktı bize böyle. Elektroşoku bir sıktı. Çil yavrusu gibi dağıldık. Ondan sonra bizi şeye doğru ittirdiler. E, banyo tuvalet gibi bir arası var. Oraya doğru ittirdiler. Ondan sonra bir ok işareti var. Klozetin içinde bir şifre gizliymiş herhalde. Dedik ki lan burayı kim yapacak? Millet diyor ki ben yaparım yeter ki bitsin burası diye. Herkes atılıyor oraya. Çocuk elini oraya bir poşet gibi bir şey geçirdi. Oradan şifre bulmaya çalışırken bir ses geldi. Gençler süreniz doldu dedi. <laughs> Dedik ne süresi? Bak yüreğim ağzımda. Yüreğim ağzımda kop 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 atıyor. Herkesin kalbi oynuyor böyle. Kalp sesi duyulur mu ya? <laughs> Gerçekten kalp seslerini duyuyoruz. Dedik ki ne süre bitmesi dedik. Dedi ki bitti artık çıkın dedi. Dedik ki sen git dedik buradan. <laughs> Dedik ki gelin de sen çık git şuradan dedik. Biz gelmeyiz buraya dedik. Adamı bildiğiniz gönderdik, adamın arkasından gidiyoruz. Hala korkuyoruz bir yerden bir şey çıkacak diyor. Diyor ki korkmayın gelin diyor. Lan kangal var orada, nasıl gelelim? Kangal tutuyor adam. Sonra geçtik gençler. Güya biz bu adamlarla pazarlık yapacaktık, <laughs> öldürecek değil mi? Abi dedim ki bak ne kadar istiyorsan bütün her şeyi vereyim. Bizi gönderin yeter ki diye korkuyoruz. Şeyleri içiyoruz, çay içiyoruz. Bizim arkadaş böyle çay içemiyor. Ağzını tutturamıyor ki çocuk çaydan. O kadar korkmuş. Bu kadar sıkıntılı bir olay. Dedi ki olayları falan, videoları falan izletiyor bize. Biz de paylaşmadı ama ondan sonra. Dedi ki hani bütün oyunumuz açığa çıkmasın diye. Abi dedik siz ne yapıyorsunuz burada dedik. Gündüz gerçekten kesimhane gençler bu arada. Yerler falan kan içinde çünkü. Gündüz kesimhane, mezbahaymış orası.
Akşamları da bu şekilde korku evine çevirmiş. Dedim ki abi bu nasıl bir mantık, nasıl bir manyak bu? Lan baltayla maltayla vuruyor abi, ne yapıyor? Diyor ki arkasıyla vurduk diyor. Dedi Nacar dedi abi dedi beni dedi kestin dedi. Nasıl kesilmedim dedi. Nacar'ın dişlerini sökmüşler. Dişler söküldüğü için düz sadece metal dönmüş. Dışında bir plastikle bir şey kaplamışlar herhalde. Onu sürttürüyorlarmış normalde. Diyor ki sürttürmeye kalmadı ki baydın direkt diyor. <laughs> Hiçbir şey kalmadı diyor. Diyor ki abi beni diyor bıçakladın diyor. O ne oldu peki diyor. Diyor ki bıçak da şaka bıçağıymış herhalde. İçine geçmeliymiş böyle ama diyor ya dedi ki biledin abi ya. Laps laps diyor demir sesi geldi. Biledin diyor. O diyor şey kor, hani o sahnede sen fark etmiyorsun korktun falan filan diyor. O şekilde yaptın diyor. Bizim nevrimiz döndü. Adam ondan sonra dedi ki buraya dedi biz bazen gönderiyoruz dedi. Bazıları da içeriye girmiyor korkuyor dedi. Diyor ki ben yeter bu kadar korktum. Taşın altına diyor parayı koyuyor diyor gidiyor diyor. Bazıları da diyor, daha sonra bazıları da herkes de şey yapar diyor. Tanıdığında mesaj atıyorlar diyor. Konum atıyorlar diyor. <laughs> Eğer ki diyor bir saat içinde benden haber alamazsan diyor buraya polis de gel diye yapıyor diyor. Siz de attınız diye. Şöyle bir baktık. Dedik atan oldu mu? <laughs> Kimse olmadı. Dedik abi biz bu kadar salağız <laughs> işte. Biz burada gerçekten kesseniz dedik kimsenin haberi olmayacak. Böyle enteresan bir anıydı gençler. Yani o yüzden korku evi korku evi diyoruz da aklınıza bulunsun, bilmediğiniz <laughs> yerlere gitmeyin gençler. Ne çıkacağı belli olmuyor. Biz şanslıydık hadi. Gerçekten korku evi çıkmaya da bilirdi. Çünkü gerçekten adamlar psikopat yani çok saçma sahneler yaşadık. Böyle ilginç bir hikaye.